Altın bugün rekor seviyelerine çıktı. Ee, seçim öncesi gram altında bin beş yüz liraları görmüştü. Bugün bin beş yüz on beşi gördük. Ee, tekrardan bir rekor tazeledi. Piyasada alım yönünde. Yani cidden altına bir talep var. Altın fiyatlarında bir yükseliş var. Ee, seçim öncesi e, gördüğü fiyatları tekrardan görmeye başladı. Ee, çeyrek fiyatlarında bir yirmi liraya yakın bir yükseliş oldu. Gram altında bir on beş liraya yakın bir yükseliş oldu. Yarım altında kırk T L'ye yakın bir yükseliş oldu. Ata lira e, on bin T L'ydi cuma, cumartesi günü. E, şu an on bin altmış civarında satılıyor. Altın fiyatlarında şu an çeyrek altın iki bin dört yüz elli, yarım altın dört bin dokuz yüz, ata lira da on bin elli T L'den satışa sunuluyor şu anda. Şu an e, yükselişte olduğu için insanlarda bir beklenti var. Yani bir şaşkınlık var diyelim. Yani tekrardan herhalde piyasa yine alım yönüne kayacağını düşünüyoruz. Altına talep, talep olmaya başladığı sürece yani fiyat yukarı gitmeye meyilli. Ata lira ve gram altında satışlar var. Yani e, tedarik konusunda sıkıntı yaşıyoruz diyelim. Yani e, yavaş yavaş gelmeye başladılar ama şu anlık altın fiyatları yükseldiği için herhalde bir durağanlık var onlarda da, piyasayı bekliyorlar diyebiliriz.